Nedir seni bize getiren, hayatında sorun yaşadığın, tıkandığın ne var?
7 yıldır bu alanın içindeyim. Hep hazır hissetmediğimi düşündüm.
Altyapın hazır, eğitimlerin var, donanımın var, uygulamalar yapıyorsun ama bir şey senin daha fazla öne çıkmana engel oluyor diyorsun, değil mi?
Evet, evet, evet hocam. Bir türlü kendimi işte görünür olma konusunda bir adım atamadım.
Çünkü bu insanı ilerlemekten alıkoyar, potansiyelini tam olarak açığa çıkaramazsın. Bunların hiçbiri kendi kendine oluşmuyor. Yani hayatımızdaki hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı sebepsiz değil. Bunun sebebi tamamen bizim sezgisel alanımızda. Biz bugün seninle şöyle bir zaman yolculuğu yapacağız. Yani senin kendini daha fazla öne çıkarmaktan geri tutan ne varsa ve bu sadece şimdiyle sınırlı kalmayacak. Yani bu hayatın içinde yaşadığın bazı anlara gideceğiz, bazı blokajlarına gideceğiz ve reenkarnasyon dediğimiz geçmiş hayatından da bazı yerlere gideceğiz. Evet, orada cinsiyetin, yaşadığın şartlar çok farklı olabilir ama biz işin bu kısmında değiliz. Biz oradaki yaşanmışlığın bugüne ve çalışacağımız bu konuya olan etkisinin üzerinde duruyoruz. Bazı farklı boyut alanlarından, bizim ruhsal alan dediğimiz bazı yerlerden de bazı duygusal blokajlar karşımıza çıkabilir. Biz bu çalışma için kağıtlardan bir yol hazırlıyoruz ve hocamız biraz sonra senin sezgisel alanını temsil edecek. Yani sen olacak, artık melek olarak konuşmaya başlayacak. Senin özel hayatını bilmese de biraz sonra kuantum alanda tek tek biz bu blokaj alanlarına ulaşabileceğiz. Sonra bulduklarımızın hepsini dönüştüreceğiz. Pozitif bir referans noktasına geleceğiz ve o noktayı da şimdiye taşıyarak senin bu sorununu dönüştüreceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi de senin izninle bunu yapmak üzere sevgili eğitmenimiz Sevilay hocamızı alana davet ediyorum. Şöyle kendini rahat bırak. Derin nefesler. Sevilay hocamız alanı dönüştürüyor.